Güzel bir galibiyet oldu. Karşı ülke, takım ne olursa olsun oyunumuz, azmimiz, dizilişimiz ve modern futbolun gerektiği şeyleri sahaya uygulamamız çok çok önemli olduğuna inanıyorum ben. Takım olma yolunda güzel bir adım attık. Ben arkadaşlara bahsettiğim konulardan biri saha dışı çok iyi bir takım olursak bunu da sahaya en iyi şekilde yansıtabiliriz. Herkes kendince fedakarlık yapıyor. Kurallara, değerlere en iyi şekilde uygulamaya çalışıyoruz. Ve bu bizi çok mutlu ediyor. 3 maç önce çok farklı bir tablo vardı. Bugünkü tablonun gururu ve keyfi var. Ama diğer taraftan da tavsiye ettiğim gibi mütevazi olmak lazım. Ama kararlılığımızdan ve ciddiyetten hiçbir zaman taviz vermeyeceğiz. Bizim için değişen bir şey yok. Biz yeni bir ekiple, iyi bir oyuncu grubuyla sahada güzel futbol yansıtmak istiyoruz. Kararlı bir futbol, modern futbolun gerektiği unsurlarla futbolumuzu oynamak istiyoruz ve buradaki futbolcu arkadaşlarımızın tutumu, yaklaşımı, azmi ve birbirleriyle iletişimine arttığını görüyoruz. Bu da ister istemez sonuçlara yansıyor. Burada genci yaşlısı yok. Yani o maçta kim gerekiyorsa o oynuyor. Burada hiçbir şekilde yaşa bakmamak gerekir. Tabii ki genç olması biraz daha insanların ilgisini çekebiliyor. Çünkü merak oluşturuyor. Ama hep iyi, yetenekli, potansiyelli futbolcular olduğunu farkındaydık. Bunlar her zaman konuşuluyordu. Ama bizim belki farklı bir yaptığımız bir şey, onlara cesaret verip, onlara sorumluluk verip sahaya sürmek. Onlar da bizleri mahcup etmiyor. Şu an iyi bir görüntü var. Bunun değerini bilmek gerekir. Ama çalışmaya, konsantrasyonu da yüksek tutmayı da ihmal etmemek gerekir. Şimdi böyle konuları iki maç arası konuşmak çok hoş değil. Ama hocamızın belirttiği gibi oyuncularla görüşüyoruz. Ferdi ile bir görüşmesi oldu. Ben de o görüşme sonradan katıldım. Kendisini tanıma fırsatı oldu. Ondan önce, aylar önce Şenol Hoca ve ekibi bir görüşme yapmıştı. Biz duruşumuzu, fikirlerimizi, değerlerimizden bahsettik. Kendisi kendi düşüncelerini paylaştı. Gelecekte ne olur ne olmaz onu şu an kestiremiyorum. Ama her Futbolcu arkadaşımızın başarılı olmasını, sadece saha içi değil, saha dışı da iyi bir birey olmalarını istiyoruz. O nedenle tercih ne olursa olsun biz de Türkiye Futbol Federasyonu olarak böyle kardeşlerimizin her zaman yanında olacağız tabii ki.